Ana. Neycik? Acıktım ben de.
Yemek kalmamış mı?
Yok ki evde yemek yok.
Ha.
Ne yapak?
Bana bak. Ha bahçeye git tarlaya.
He.
O kalan son domatesleri kopart gel. Has gene melemen yapalım yiyelim.
Of.
Soğanlı gene.
Olur ki bayağı da yemediydik.
Bir de çay koyarsın.
Olur.
Ha hadi kızım yürü.
İyi tamam, ben hemen toplayayım geleyim ana.
Ha hadi hadi.
Ana patlıcan da var mıydı kız?
Bir göz atarsın bilmem bir, birkaç kök vardı.
Birkaç kök mü? Türlü yapardık kız.
Ha bak. Yürü yürü hadi yürü.
He.
Ben de acıktım.
Acaba neyle alsam ya? Bu ufak olur ya. O da. Avuç hele alayım. Oh kıpkırmızı. Domatesler. Ana! Duymuyor ya. Oy. Bu bizi bahçeye sokmuyordu ya. Bir yerde kurt mu öldü acaba? Ne güzel domates toplaması valla. Oy. Ha bunu hadi. Vallahi ben hiç temizlemem. Kendisi temizleyip temizleyip doğrasın. Avını da alayım. Heh, dur bakayım. Çıkmıyor ya, onları bırakayım da. Oo! Ne oluyor ya? Anam ağzıma edecek yapacak. Maydanozların üstüne düştüm. Vay ben nerelere gider? Nerelere gider? Anam! Anam hep maydanozlar. Maydanoz edecek anam beni. Anam! Anam! Ay! Nasılsa duymuyor. Ana! Ay! Ay! Gelin lan. Gelin. Hep sizin yüzünüzden. Ay! Oy! Oy! Ay! Ay! Heh. Gel bakalım ben. Dökülme.
Heh. Heh. Geldim kız ana. Ne oldu kız?
Ne ettin?
Topladım domatesleri topla dedim, domatesleri topladım.
Elma ağacını falan da söküp getirseydin ya.
Menemen ne zaman olur? Sobayı yaktın mı kız ana?
Yakmadım. Çünkü odun olarak seni atacağım.
Ana ne diyorsun, ben odun değilim ki. Niye kalktın ana?
Şey, şey, he, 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 ay ne güzel toplamışsın.
Toplamışım değil mi domatesleri? Güzel topladım değil mi? Çok güzeller, baksana. Baksana kırmızı kırmızı.
Ne güzel toplamışsın.
Ana! Ne yapıyorsun kız?
Ne güzel top toplamışsın.
Uy!
Ne güzel toplamışsın.
Ne yapıyorsun kız sen? Ne yapıyorsun kız?
Allah seni bildiği gibi yapsın. Daha sen, seni daha görmeyeyim tarlada.
Domates yakı. Oy! Domates yakı topla dedin yakı.
Allah'ım gitti bütün emeklerim gitti. Gitti Allah'ım, hepsini toplamış getirmiş ya Rabbim ya Resulallah. Allah'tan beni toplan desem ne yapacaklar kim bilir ya Rabbim Allah.
Ben ne yaptım ki şimdi?
Kız gel buraya, gel gel. Buraya gel buraya.
Gelmiyorum.